What the fuck amına koyayım. Bu nasıl ilişki oğlum? Sen yazılıyorsun kıza. Kurgu atmayın harbi kanka, böyle bir şey olamaz. Yazarsan malsın kanka diyen kardeşime katılıyorum. Arkadaşınla sevgili olduktan sonra o işler bitiyor kanka. Bir yerden sonra rafa kaldırılıyor. Abi daha önce böyle bir duygu yaşamamıştım. Bir an heyecanlandım. Neyse dostumu geri nasıl kazanabilirim? Kanka otur konuş. İletişim her şeyin çözümü. Çocuğa de ki ben kardeşim böyle bir şey yaptım ama neden yaptım? Böyle böyle yaptım. Yapmak da istemezdim. Bunun kötü bir şey olduğunu biliyordum. Ben senin kardeşliğinin çok değerli olduğunu biliyorum. Eğer eskisi gibi olacaksak, bak bu çok önemli. Çünkü sen ona gidersin kardeşim ne olur beraber takılalım dersin. Ondan sonra bir de senin yaptıklarını sürekli suratına vurursa sikerim öyle işi. Ben böyle düşünüyorum. Kanka evde ben ilk defa son yani ne zamandan beri olduğunu söyleyeyim. Şu an takvime bakıyorum. Arkadaşlar 19 Kasım Perşembe'den 30 Kasım Perşembe'ye evde tektim. Hiç kimse yoktu. Sadece bir tane arkadaşım evden çıkamadığım için gelip doktor bir arkadaşım şey testi yaptı bana. Korona testi yaptı. Zaten dün de paylaşmıştım negatif çıktığı için. Pozitif çıksa da paylaşacaktım da yani hani negatif çıkınca paylaştım. Neyse amına koyayım. Yani sıkıntılık bir durum var. 31 konusuna gelecek olursak tek kaldığımda niyeyse daha da azaldı. Yani böyle bir bilgi. Full dizi film. Ne bileyim kuşlara sarmaca. Ondan sonracığıma kopmayın lan amına koyduğum. Neyse bu tarzdı kanka. Evde sıkılınca ne yapıyorsun yani? Kendinle vakit geçirmeyi öğrenmek istiyordum zaten bu dönemde. Ben hep evde tek yaşamamın sebebi kendimi tanımamla alakalı diye. İyi oldu bence. Daha değişik bir Memre Yıldız oldum yani. Full 31 falan değil amına koyayım. Ne yapacağım? Reis perdeyi çek. Hayır. Korona değildim kanka. Evde ne olur ne olmaz diye korona testi oldum. Ne olur ne olmaz diye evde bekledim pardon 10-11 gün. Hiçbir şeyim yoktu. Korona testi olayım dedim. Oldum yani. Camın önünde ekmek koy kuşun... Kanka bu arada kuş muhabbetiyle alakalı ben biriyle konuştum. Sakın ha dedi. Evde besleme, oraların anasını sikerler dedi bana. Benim de aklıma başka bir fikir geldi. Başka bir şey yapmayı düşünüyorum. Ne anlatmışsın acaba? Çok merak ediyorum. Efe Bigyonca. Okuyacağım kanka. Hava yağmurludur. Yaşınız miniktir. Henüz annenizle acele bir yere yetişmeniz gerekmektedir. Gözleriniz de miyoptur bu arada. Bu ayrıntı işimize yarayacak. Aman dikkat. Her neyse efendim. Aceleyle yol kenarından inersiniz bir taksi çevirmek için. Ama gel gör ki karda tipi de göz gözü görmemekte, boş taksi bulunmamaktadır. Tam da bu sırada miyop gözleriniz devreye girer ve uzaktan gelen bir vasıtayı taksilerinde işaret çekmenizi sağlar. Araba yanınızda durduğunda taksi olmadığı anlaşılır. İçinden ne çıkacak acaba? Okudum mu kadar amına koyayım? Bir sikime de bağlanmadı. Ne anladım ben bu işten? Amına koyayım.
Ne oldu şimdi amına koyayım? Hiçbir sikimde anlamadık. Oturduk okuduk bu kadar. Aa, içinden kim çıktı amına koyayım? Taksi değilmiş mesela. Geldi kim çıktı o zaman? Ne çıkabilir? Onu düşünüyorum. Devamı yok mu harbi ya? Rain Man kanka mı? Nasıl yani? Taksi şakası mı ama? Ben siktir ediyorum bu konuyu. Ben vallahi bu konuyu siktir ediyorum. Ha, Rain Man. Vallahi kanka ben o işi siktir ettim tamam. Saldım. Vallahi. Sarı araba şakası mı? Gerçekten başına... Aa! Sarı araba şakası mı amına koyayım?
Boy, you broker than a bitch. It don't make no sense.
Ben siktir edip sigara yapıyorum ya. Manyak edeceğiz kendimiz chat. Vallahi hiç gerek yok. Manyak olmaya gerek yok. Ben sigaramı yakarım. Şarkıyı geçiyorum kardeşim, anısı varsa. Bunda var mı? Vallahi manyak olacağız ya. Sikerim beyler. Bir şeyler anlatmayalım. Gelin video izleyelim amına koyayım ya. Vallahi bugün böyle ya da oyun oyun oynayalım hep beraber. Öyle bir şey yapalım ya. Oğlum okudum. TCMC kanun. Dedim ki Allah'ım ne yaptım acaba? TC kanunlarına mı şey yaptık? İşledik. Suç mu işledik dedim. Meğersem silah taşıma zorunluluğu ve bu yakışıklılığı ne yapacakmışız? İçime su serpildi. Biraz da mutlu oldum. Yani bir şeyler yazmışsınız. Oturdum okudum. Şöyle şeyler diyor. TC kanunu bilmem ne silah taşıma zorunluluğu. Kanka dedim ki aha yarrağı yedik yine, ne oluyor acaba, ne bok yedim derken yakışıklılığıma banlanınca biraz da gururum okşandı açıkçası. Çünkü biliyorsunuz ki bana biri böyle aa seninle bir şey konuşmam lazım falan deyince benim götüm düşüyor. Diyorum ki yarrağı yedik, acaba ne bok yedik bu sefer. Dememe gerek kalmadı. Yani TikTok izleyebiliriz tabii ki. Bu da bir seçenek. Aklımızda kalsın chat. Valla bugün uzun olmaz herhalde. Efe içeride uyuyor. Bana dedim ki ben yayın açmayı düşünüyorum dedim. Sen istersen yayın aç kafana göre dedi. Ben zaten mayıştım dedi. Yani şimdi o amına koduğum saat 10'da uyudu. Kaçta uyanacak acaba? Ben bunu merak ediyorum. İçeride uyuyor. Üstünü örttüm böyle. Dedim ki git içeri yat amına koyayım. Salonda niye uyuyorsun? Yok dedi, ben burada uyuyacağım dedi. Üstünü örttüm.
Kanka evde tekken tribe girmiyorum hiç. Dans mans ediyorum. Efe ile mi çıkalım? Kanka bu saatten sonra zaten benim artık yapacak bir şey yok. 10 senedir kendisiyle birlikte dostluğumuz var yani. 2,5 sene aynı evde yaşadık. Yeni ayırdık evleri. Hatta 3,5 sene diyebilirim. Bir sene de öncesi var yani hani. Onların yanına ben gidiyordum falan. Yani artık bu iş bir yere gitmeyecek. Bari Efe'yi ben şey yapayım. Nasıl tavlarım Efe'yi? En yakın arkadaşımı nasıl tavlarım? Nasıl tavlayabilirim ben onu? Yani başka türlü olmayacak ben. Çünkü hani hayatıma yalnız devam etmek istemiyorum artık yani. Elleyerek. Elleyeyim mi çocuğu? Evi kanka ayırdık. Çünkü artık hani ben 25 yaşındayım, o da 25 yaşında falan yani hani evleri ayıralım da bir mantıklı olsun hani, anladın mı? Bundan sonra evleneceğim bir şey olacak, hiç tek yaşamadım yani. Pandik at. Götten çikolata al mı? Seviyorsan söyle. Ne? Biri çok pis bir şey yazdı, onu okumam. Kanka inanılmaz. Yengedense Efe dayı iyidir. Bence de kanka Efe dayıyla mesela ben ne olacağım? Muti yenge ananı sikeyim. Muti yenge olmak istemiyorum ama. O zaman ne yapacağım? Ne yapabilirim yani bu durumda? Muti yenge olmak istemiyorum. Ama Efe'ye karşı hislerim olabilir mesela. Dayının belinden kavra. Vurur şamarı amına koyayım. Manipüle falan etmek lazım onu. Bana olan gizli duygularını çıkartmamız lazım. İkiniz de dayı olun bence de. Ne diyorsunuz? İkimiz de dayı olalım. Ben dayıyım bu arada literally. Hani gerçek anlamda dayıyım. Yeğenim var benim. Göbeğini öp. Kanka göbeği de bu arada. Daha böyle şey bir şey yok mu? Safe bir şey. Yavaş yavaş birbirimizi tanıyabileceğimiz. Date'e mi çıkarsam acaba? De ki ikimiz de biliyoruz benden hoşlandığını. Bunu saklamanın bir manası yok. Eğer bunu gerçekten inanarak söylersen beynine işleyebilirim. Mum ışığında yemek. Ne bu? Çok fazla oğlum. İnanılmaz. Herkes en yakın arkadaşını tavlamaya mı çalışıyor amına koyayım? Vur kırbacı. Herkes en yakın arkadaşını tavlamaya çalışıyor. İnanılmaz oğlum. Saksoya dur. Mantıklı. Sensiz yapamıyorum de. Kahve içmeye çağır dümdüz. Ya kahve içmeye ne çağıracağım? İçeride yatıyor. Kanka içeride uyuyor şu an bu arada. Ya bu planı şu an gerçekleştireceksek gerçekleştirebiliriz. Midem kalktı amına koyayım, bu nasıl bir öneri ya? Öp boynundan bitir işi. Harbi sağlam öpsem manyak ederim. Harbi. Var bizde de bir iki numara biliyorsunuz. Harbi manyak ederim puştu.
Alnından öp. Bir şey söyleyeceğim. Uyurken arkadan bassam delirir amına koyayım. Sinir krizi geçirir. O zaman hiç olmaz. Yarın için mum ışıklı. Ya yarın maça gidecektik aslında. Sokağa çıkma yasağı geldi amına. Yanına git yat. Sarılayım değil mi arkadan? Kanka çok kötüyüm kusura bakma. Kanka diyeyim ama uyanmasın mevzuya. Öperek uyandır. Böyle sarılayım arkadan. Kanka çok kötüyüm. Kendimi çok yalnız hissediyorum. Biraz sarılarak uyuyabilir miyiz desem. Yemez ki ayıyı amına koyayım. Öküz yemez. Tavlayamam ben Efe'yi. Başka chat, başka bir şey bulalım. Olacak iş değil. Ben düşündüm. Düşündüm olacak gibi değil. Chat. Üstüne attır. Ya amını sikeyim, bu nasıl bir önerik ya? Emre'ye git. Emre'yi var ya net tavlarım bu arada. O bana zaten bitik amına koyayım. Ama şimdi yani Gar trip atar kanka. O da zor bir. Taliplerin çok zaten kanka. Kanka bir şey söyleyeceğim. Taliplerim çok da sevdalık yok yani, anladın mı? Uykusunda konuştur. Kanka gerçekten mesela Efe'yi tavlamak isteyecek bir hani böyle bir şey öneri bu olmamalı. Okumak istiyorum. Efe'nin taşlıkları... Ne diyorum lan ben? Konuşmayı mı unuttum? Efe'nin taşaklarını bir anda tutup sık. Gar zaten hazır da biliyorsunuz beni öpüp duruyordu amına koyayım şeyde, yayında. Furkan'ı tavla. Furkan easy. Furkan easy. En son ciddi ilişkim. Ciddi söyleyeyim mi? 4 sene oldu. 2017 Ocak'ta ayrılmıştık. 4 sene olacak. Yağız üf. Yagi Mamen bu arada. Yagi Mamen bu arada. Yani ölüyü diriltir amına koyayım.
Kid Ocean.
Barney Stinson Naked Man kesin çözüm falan değil kanka. Samimi söylüyorum. Yani biz aynı evde yaşadık 2,5 sene, ben kapı açık sıçıyorum falan. Yani Naked Man zaten Naked Man, anladın mı? Hani düşse zaten düşerdi. Naked Man işi sıkıntı. Aga'ya benimsin ya da Korama dur vur elini masaya. İşlemez ki bu amına kodumu. İşlemez. Efe'ye şiir yaz. Send nudes. Belki çoktan düşmüştür, utanıyordur. Bunu nasıl öğrenebiliriz ki? Uyandırıp sorayım mı? Ben Friends izlemedim. Yani izledim 6 bölüm, çok kaymadı bende. Ben How I Met Your Mother'cıyım. 4 yıldır çak geç diyor. Ne alaka kanka, ben de niye bunu sesli okudum amına koyayım ya. Yani mantıklı şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Eyvallah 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 eyvallah. Neyse kanka, bunlar olacak gibi değil. Ben bizim çocukları salıyorum. Ben kendime göre birini bulmaya devam ya. 4 sene bulamadık ama yani aramaya devam. Ne yapalım abi?